Taciz edildiğimde 15 yaşındaydım.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım.
Okulumdan dershaneme gittim. O zamanlar lise eteği falan giyiyordu. Çok da severdim eteğimi. Bir daha hiç giymedim de o eteği.
Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor.
Dershaneye gidiyordum. Dershaneden de Ankara Kızılay'dan evime geri dönüyordum. Otobüse bindim. Evime dönecektim.
Korkardım ben anne ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan.
İşte yaşlı bir tane amca böyle otobüs boş olmasına rağmen geldi yanıma oturdu. 80 yaşlarında falan. Yaşımı falan sordu işte.
Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha bırakın gideyim.
Geldi yanıma oturdu. Ben cam kenarında oturuyordum. Geldi yanıma oturdu. Yaşımı sordu. Ben dedim işte hani 15 yaşındayım falan filan. Ben şu an anlıyorum o kurduğu cümleyi.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım.
Bana dedi ki oh tam çağındasın dedi bana. Hiç anlamadım yani. Hiç anlamadım çünkü 15 yaşındasınız. Daha bedeninizi kendiniz bile keşfetmiyorsunuz.
Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor.
Yani nerenizde ne var, ne bileyim nereye dokunulunca ne hissedersin, ne edersin bilmiyorsun.
Korkardım ben anne ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan.
Bak bilmiyorsun ya bunları. Neyse, yolculuk devam ediyor. Otobüs doluyor.
Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha bırakın gideyim.
Otobüste hafif bir sıkışıklık var. Ya amcanın eli sürekli bir yerlerime değiyor yani. Okul eteği falan da var altında tamam yani maşallah yani.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım.
Adamın dokunmadığı hiçbir yer kalmıyor. Ama ben geri zekalı ve 15 yaşında olduğum için şunu düşünüyorum. Diyorum ki yani otobüs çok kalabalık.
Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor.
Otobüs hareket ettikçe amca yanlışlıkla bana dokunuyor diyorum. Yani çünkü insanın aklına hiçbir şekilde, hiçbir şekilde konduramadığı bir şey.
Korkardım ben anne ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan.
Bakın 80 yaşında bir heriften bahsediyorum.
Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha bırakın gideyim.
Yaşımı öğrendikten sonra bunu yapıyor. Çarpı ediyor. Arada bakıyorum, ittiriyorum hani bir şey yapmasın etmesin diye.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım.
Tekrar geliyor, tekrar geliyor, tekrar geliyor. En sonunda ineceğim durağa geldim. Kalktım ayağa.
Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor.
Ya bütün bir yol boyunca zaten yapacağını yaptı şerefsiz. Dedim kapının orada durdum. Bağırdı tamam mı? Teşekkür ederim dedi.
Korkardım ben anne ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan.
Teşekkür ederim. Böyle döndüm baktım. Neye teşekkür ettiğini de anlamıyorsun çünkü.
Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha bırakın gideyim.
Pantolonun üstünden neresini tuttuğunu siz anlarsınız. Orasını tutarak teşekkür ederim dedi bana.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım.
İndim otobüsten. Yol boyunca ağladım. Böyle şerefsiz insanlar da var. Ben de bunlar başına gelirse susmaması için anlatıyorum.
Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor.